Kızının hamile olduğunu öğrenen İbrahim Tatlıses kızına öyle bir hediye aldı ki duyanların ağzı açık kaldı. Dilan Tatlıses kısa süre önce hayatını Levent Dörtel ile birleştirmişti. Düğünde yaşananlar herkesi şok ederken her düğünde olabilecek durum olduğu için İbrahim Tatlıses olayın üzerine çok fazla gitmemişti. Gizli aşkın meyvesi olan Dilan Tatlıses'i yıllar sonra kabul eden İbrahim Tatlıses, İdo'nun ikizleri oluyor diye onlara da özel bir hediye yaptırmıştı. İdo Tatlıses'in eşi Yasemin Tatlıses de ikiz bebeklere hamileydi. Dilan Tatlıses davullu zurnalı düğünü sonrası ikiz bebeklere hamile olduğunu açıkladı. Bebekleri tek yumurta ikizi olurken dedelerinden harika bir haber geldi. 8 kiloluk özel altın beşik yaptıran Tatlıses, torunlarım için her şey feda olsun dedi. Dilan ve Levent çifti sevinç çığlıkları attı. Bebeğinin cinsiyetini şu an için açıklamak istemediler.